Merhabalar efendim. Mekki Efendi rahmetullahi aleyhin vefatı. Mekki Efendi'nin vefatından bir hafta önce günlerden pazar, muhterem hanımları evde banyoyu yakmış, banyo yapar mısınız diye soruyor. Cevap, lüzum yok buyuruyor. Mübarek yakında Ali Sezer beni yıkar. Ali Sezer Kadıköy'de bir cami imamı ama ilim sahibi bir imam. Halen de o hayatta bu mübarek zattan yıllarca okumuş, ondan Arabi öğrenmiş, ilimde çok istifade etmiş. En sevdiği talebesiymiş mübarek. Gerçekten de lüzum yokmuş banyo almasına. Bir hafta sonra da vefat etti. Cenazesini de Ali Sezer Hoca yıkadı. Namazını da o kıldırdı. Yine vefatından birkaç gün evvel ev halkına hasta olursam doktor getirmeyin buyurmuş. Birkaç gün sonra bir sabah kahvaltı yaparken çay bardağı düşmüş elinden. Kalkıp giyinmek istemiş, giyinirken de yıkılmış yere. Kaldırıp yatağına yatırmışlar. Oğlu Medeni Bey babasının o sözünü hatırladığı halde içi rahat etmemiş, gidip doktor getirmiş. Ama nafile, çünkü doktor beyin kanaması demiş. Ümit yok. Öğlen vakti ve Mekki Efendi vefat etti. Sene 1967 Eylül'ün 6'sı Edirne Kapı Kabristanı'nda defnedildi. 4 yıl geçti aradan, tam 4 yıl. Çevre yolu bu kabristanın tam ortasından geçecek. Bu sebeple mübareğin kabri buradan alınıp Ankara Bağlum nahiyesine nakledildi. Kabir açıldı. Hiç çürümemiş olduğu görüldü. Sanki yeni defnedilmiş gibi. Kabrinde taptaze duruyor. Kefeni bile solmamış. Şehitlerin vücudunu toprak çürütmez. Çünkü o bir dakikasını boşa geçirmez, insanlara bir şeyler öğretmek için çırpınırdı adeta. Ben de şahidim. Nitekim İslam alimleri gece gündüz İslam'a hizmeti düşünen kimse yatağında ölse bile şehittir buyuruyorlar. Rahmetullahi Teala aleyh. Fi emanillah efendim.